Günlüğü programında değerli konuklarımız oluyor her zaman olduğu gibi. Ee, biz de bugün e, Selalmaz'dan e, bir konuğumuz var. Serkan Pehlivan. E, kendisi evli ve iki çocuk babası, bin dokuz yüz seksen dört Daday doğumlu ve e, Endüstri Meslek Lisesi Elektrik Bölümü mezunu. Daha sonrasında yüksekokulda okusa da e, daha çok böyle baba mesleği olan tarım ve hayvancılık konusuna daha çok eğilmiş. Ve e, bu konuyla ilgili olarak da tabii çocukluğundan bu tarafa e, Daday Selalmaz bölümünde, Selalmaz köyünde ki Selalmaz köyü on dört muhtarlıktan oluşuyor. E, şu anda e, bağlı bulunduğu e, köyde e, kırk hane bulunmasına rağmen on beş hane açık hali hazırda. Evet, e, Serkan Pehlivan, hoş geldin stüdyomuza.
Hoş bulduk efendim. Erdal Türksoy, hayırlı yayınlar diliyorum. Evvela bizleri burada konuk ettiğiniz için, Akvim ailesine misafir olduğum için sizlere teşekkür ediyorum.
Evet, bizler de e, teşekkür ediyoruz. Biraz gecikmeli olsa da on altı dedik ama biraz gecikmeli olsa da başladık programa. E, şimdi e, ben şunu merak ediyorum. E, şimdi sen e, genç bir girişimcisin aynı zamanda. E, elektrikçilik mesleği elbette ki güzel bir meslek. Kastamonu'da da beş yıla yakın buradaki e, insanlara hizmet vermişsin.
Evet.
Ama sonrasında tutmuşsun, demişsin ki köyde bir e, hem köy hayatı yaşayalım hem de orada bir üretim yapalım.
Evet.
Üretim yaptıktan sonra da e, vatandaşlara böyle bir hizmet götürelim demişsin.
Evet.
Hatta bu hizmetin e, ağını biraz daha genişleterek İstanbul'a kadar ulaştırmışsın.
Evet.
E, tabii ki biz senin gibi girişimci kişileri tespit edip aynı zamanda onları bu ekranda e, izleyicilerimize paylaşmaktan da onur duyuyoruz açıkçası.
Eyvallah. Ben de teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun.
E, ben de Dadaylıyım aynı zamanda, onu da belirtmek istiyorum. E, şu anda bizleri Ankara'dan takip eden, Tarım Bakanlığı'ndan takip eden Mehmet Abdurrezzak e, Ankara'da e, Selalmazlıymış kendisi, selamlarını söylüyor.
Biz de kendilerine kucak dolusu selamlarımızı gönderiyoruz.
E, bizleri aradı. Evet, e, ve birçok kişi, Dadaylı dernekleri de bizleri takip ediyor. Daday dernekleri var. E, birçok İstanbul'dan, Ankara'dan ve farklı noktalardan, Türkiye'nin dört bir yanından bizleri takip eden izleyicilerimize de selam ve sevgilerimizi iletelim. Evet, e, biraz anlatmak gerekirse köye dönüş nasıl başladı e, ve köyde ne gibi şeylerle e, meşgul oluyorsun?
Erdal Bey, ben evvela bizleri burada Akvim ailesinde misafir ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum, hayırlı yayınlar diliyorum. Bizler köye dönüş yapmadık. Bizim baba mesleğimiz olan hayvancılığa bir müddet sonra geri dönüp biz de biraz daha bir merdiven daha yükseltip bir şeyler yapalım istedik. Ve bunun akabinde ilk köyde hayvancılıktan sonra yapmış olduğum hobi mesleği olarak hindi işine başladım. Tabii bu hindicilik işini de bir beş altı yıl e, Yaptım.
Evet.
E, fakat e, maliyetlerin yüksek olması, kâr marjlarının düşük olması tabii ki biraz haliyle para kazandırmadı. Kazandırmayınca da biz de e, Selalmaz'da hayvancılık ve siyez bulgur işine başladık. Ve e, iki yıldır da siyez bulgurunu e, geniş çaplı bir şekilde e, memleketimiz olan Selalmaz'da yapıp İstanbul'daki ve Kastamonu ve çevrelerinde seksen bir vilayetteki dostlarımıza sunuyoruz. Sunmaktan da mutluluk duyuyoruz. Yani bizlere e, doğal köy ürünlerini e, tattıklarından sonra bizleri arıyorlar, teşekkür ediyorlar. Bizler de bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Demek ki biz doğal ürünleri hala e, bu ürünleri seven dostlarımıza e, tattırabiliyoruz, e, sofralarına lezzet getirebiliyoruz diye bunun mutluluğunu yaşıyorum.
Evet. Şimdi e, tabii aynı zamanda sen firmalaşmışsın da e, iki bin on sekiz yılında iki yıldır e, hani bu e, firmayı da yürütüyorsun.
Evet. Evet.
Selalmaz Yöresel Ürünler firma sahibisin aynı zamanda.
Evet.
E, şimdi dedin ki hindi üretimiyle başladın. Hindi gerçekten hani e, bizim meşhur bir tabir vardır. Dadayı ibisi gibi düşünmek diye.
Evet.
E, şimdi bölgeye has bir ürün aslında hindi, hindi üretimi. E, birçok kişi ibi der bizim orada.
Evet.
Dişisine ibi diyoruz biz, e, erkeğine hindi deriz. Birçok kişi de bilmezler değil mi?
Hobu derler ona da.
Çoğu da bilmez yani bu tabirleri.
Evet. Bilmez.
E, yani bu e, ibi üretimi diyelim. E, nasıl e, seyretti? Biraz ondan bahsedebilir misin? Yani e, ne kadar ürettin, e, ne kadar karşılık buldu ve orası havasıyla, suyuyla çok güzel bir yer. E, hani ortam müsait aslında bu iş için.
Şimdi Erdal Bey, e, iki bin on dört yılında e, köylerimizde vahşi hayvanlar gene dediğimiz tabiri caizse insanları öldüren e, vahşi sinekler meydana geldi. Bunlar da tabii ki ölümcül safhasına kadar e, getirdi çoğu insanlarımızı. Ben de geceleri rüyalar görmeye başladım. Yani dedim ki bu vahşi hayvanları neye temizlettirebilirim ben? Nasıl temizleyebilir? Bir gün akşam rüya görüyorum. Ee, inanır mısınız hindi besliyorum. Yani bir iki yüz tane falan bir hindim var. Evimin ve köyümün dört bir tarafında hiçbir gene dediğimiz alet kalmıyor. Yani e, hayvan, vahşi hayvanlar kalmıyor. Biz de bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Gece böyle bir hindileri besleyip bir onar kilo, on beşer kilo geldiğini gördüm. Ve ondan sonra bir hindicilik merakı başladı bende. E, dedim bunu geliştirebilir miyim? Ya geliştirdim. Yani arazilerimize güttük, doğal olarak besledik. Ta yılbaşı döneminde İstanbul'daki dostlarımızdan sipariş aldık. Ve İstanbul'a kadar, adreslerine kadar, kapılarına kadar takdim ettim. Yani e, böyle bir zevkli bir iş diyebilirim yani.
Evet, e, Hani bu şekilde üretim yapmak isteyenlere de duyurulur aslında. E, bu da yapılabilecek bir iş. Tabii daha sonra e, besicilik, e, süt e, üretimiyle ilgili işler de yapmışsınız köyde.
Evet.
E, besicilik biraz daha ağır basıyor. Şu an hayvan alım satımları da devam ediyor. Bir taraftan e, çarşamba günleri Kastamonu'da kurulan hayvan pazarını sen takip ediyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Bölgede başka hayvan pazarları da kuruluyormuş. E, çünkü sen sürekli hareket halindesin. Ben zaman zaman Facebook'tan seni takip ediyorum.
Eyvallah.
Hiç durmuyorsun yani <laughs> maşallah.
Kastamonu'da şu an için e, hayvan pazarı kurulan üç tane e, merkezle beraber e, yerimiz var. Bunun bir tanesi Taşköprü, biri Devrekani, biri de Tosya. Merkezle beraber dört oluyor. Yani kusura bakmayın yanlış söyledik. dört tane ya o Pınarbaşı'nda varmış, Azdavay'da varmış.
Eskiden Daday'da da kuruluyordu.
Yani çok yerde vardı. Fakat pazarlar tabii ki e, yoğun ilgi olmadığı için küçüldü yani.
Küçüldü, evet. Sen e, bu işe de giriş yapmış oldun. Bunu nasıl değerlendirirsin? Yani hani biraz izleyicilerimize bilgi vermek gerekirse e, besicilikle ilgili biraz bilgi verirsek neler yapıyorsunuz? Yani de, tamamen kurbanlığa dönük mü bir çalışma yapıyorsunuz?
Tabii ki e, kurbanlığa dönük yapıyoruz. Bu sene e, kurban bayramı döneminde kurbanlıklarımızla beraber Sultan Gazi'deydim. Kur, e, hayvan çadırındaydık orada. İstanbul'daki dostlarımıza sunduk. Tabii köyümüzde de satış yapıyoruz. Ben e, kurbancılığı yaylada yapıyorum. Yani doğal olarak yapıyorum. Yani yemdir, e, küspedir, ilaçtır, iğnedir vesaire hormonsuz bir şekilde doğal kurbanlık yetiştiriyorum. Tabii bunun yanında da üretimini de yapıyoruz. Yani üretimde alıyoruz. Şunu söyleyeyim. Üretimi olan her iş para kazandırır.
Evet. Yani bu bu şekilde en azından bir e, yöntem izledin. Süt üretimi de yapıyorsunuz bu arada.
Süt, evet.
Sütü gelip oraya alıyorlar mı? Yani sütçüye mi veriyorsunuz yoksa sütü direkt Daday Pazarı'na ya da Kastamonu'ya getirip hani bir satma imkanı mı doğuyor? Yoksa süt ve süt ürünlerini mi e, direkt hazırlayıp direkt İstanbul'a mı götürüyorsunuz?
Şimdi bizler e, köyümüzde hayvancılık yaptığımız için bizim e, oralarda şehir merkezine otuz kilometre uzaklıkta olduğu için sütümüz para etmiyor. Çünkü neden? Mesafemiz uzak, kâr marjımız düşük, masrafımız yüksek.
Evet.
Bunun için bizler de bunun neyinden yararlanabiliriz? Tereyağından yararlanabiliriz, çökeleğinden yararlanabiliriz. Yani bunları yapıyoruz. E, sipariş üzerine de dostlarımıza veriyoruz yani.
Şu an e, İstanbul'da benim bildiğim kadarıyla Yeşilpınar'da, Gazi Osman Paşa'da satış dağıtım e, yeriniz mevcut.
Evet, var. Var.
E, tabii ki bu buraya siparişler geliyor, telefonla geliyor.
Geliyor. Evet.
E, yani belki internet üzerinden de sipariş alıyorsunuzdur, Facebook üzerinden.
Tabii tabii ki Facebook üzerinden alıyoruz, Messenger üzerinden alıyoruz, telefon üzerinden alıyoruz. Eşimizin, dostumuzun tavsiyeleri üzerine onların aracılığıyla siparişler alıyoruz. Bizler İstanbul'a, İstanbul'daki dostlarımıza yani yöresel ürünlerimizden tereyağıdır, çökeliktir, köy yumurtasıdır, siyez bulgurudur, unudur. Yani hatta siyez ekmeğine kadar e, orada yaşayan dostlarımıza gönderiyoruz. Hatta kargoyla da gönderiyoruz. Yani o e, göndermede şeyimiz yok, yani kotamız yok.
Evet maşallah. Peki küçükbaş hayvan düşündün mü? Yani hani şimdi köy hayatı olunca hani büyükbaş hayvan yapıyorsun, işte hindicilik yapmışsın, belki tavukçuluk da yapıyorsunuz bilmiyorum ama gerçi tavuk kendinize yeterli kadar mı yapıyorsunuz?
Evet. Evet.
Yani böyle hani daha büyük kapsamlı yapmıyorsunuzdur herhalde.
Şimdi Erdal Bey, e, köylerde çalışacak insanlarımız kalmadı. Sadece annem, babam ve eşim, çocuklarım var. E, bunun için de her dalda her işi yapmaya vaktimiz olmuyor. Bunun için de
Evet, o zaman küçükbaş hayvan biraz geride kaldı yani küçük.
küçük baş hayvan biraz geride kaldı tabii ki.
Ama e, bu da aslında çok da güzel e, verim elde edilebilecek bir e, şey yapısı var. Çünkü geçtiğimiz günlerde ben e, Küçükbaş Hayvancılığın başkanını konuk almıştım buraya Tarım Günlüğü'ne. E, yani hatta şu konu da geçmişti. İşini bozan biri varsa küçükbaş hayvandan başlasın gibi. En az tabii elli başla başlamak lazım. Yoksa e, çok küçük baş hayvanla başlayınca da hani çok ilerlemez.
Tabii ki e, biz de Kastamonu'da işimizi bozduk. Rabbimize şükürler olsun. Hindi işiyle başladık. Yani üç beş tane de hayvan yanında yaptık. Tabii ki yani üretimi olan her işte meyve verir ve e, kâr imajını da yakalayabilirsiniz. Mesela ben İstanbul'da yüz tane hindi getiriyordum. Orada sattıktan sonra onun parasıyla ya iki tane bızağı alıyordum ya üç tane bızlacı inek alıyordum. Üretim arttırıyordum. Yani her şey birer merdivendir. Merdivenlerden çıkmak gerekir diye düşünüyorum yani.
O basamaklardan birer birer geçtim. Peki Selalmaz Siyez Bulguru ile ilgili biraz bilgi vermek gerekirse, e, şimdi bu on bin yıllık e, ata buğdayı olarak geçiyor.
Evet. Evet.
Özellikle Daday, İhsan Gazi, e, Seydiler ve Devrekani'de şu an üretimleri yapılıyor ve Selalmaz'da da sen bunun üretimini yapıyorsun. Gerçekten büyük bir girişim. Ben bu konuda seni tebrik ediyorum.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
E, çünkü e, hani e, bir köyü ön plana çıkartıyorsun. Bir köyde Serkan Pehlivan yapıyor bu işi dedirtiyorsun. Belki şu an bizleri İstanbul'dan veya başka illerden oralara göç etmiş olan insanlara da bir örnek teşkil ediyorsun. E, Siyez Bulguru'nu biraz anlatalım. Siyez Bulguru'nun şu an Türkiye'deki genel e, yapısı ve talepleri konusunda da biraz bilgi alalım senden.
Tabii ki e, şu anda yani pirinçte şeker vardır deniliyor. Bugün siyez bulgurunda katkısız, doğal, ilaçsız, hormonsuz bir ürün.
Hı hı.
Yani bugün biz kendi topraklarımızda ilaç nedir, gübre nedir bunları biz bilmiyoruz. Sadece gübreyi biz hayvan gübresi olarak kullanıp e, arazimize atıyoruz. Biz gübreyi o şekilde kullanıyoruz. Yani parayla gübre alıp da biz arazimize saçamıyoruz. Bunun için siyez bulgurumuz yüzde yüz doğal diyorum.
Tamamen doğal. Peki ne zaman ekiyorsunuz?
Tamamen doğal.
Ne zaman ekimi başlar bunun? Ve ekimi başladıktan sonraki süreçlerini biraz paylaşırsak, yani ne gibi işlemlerden geçiyor ve son olarak hani sofraya geliyor ya, biz kabulca diyoruz ona. Ee, biz de Dadaylı olduğumuz için biliyoruz az çok. Ee, ve onu da çok severiz yani. Ama çok eskiden şöyle bir şey duydum e, yine bir program esnasında. E, sadece hayvanlara veriyorduk diyorlar beş on sene önce.
Evet, yem olarak kullanılıyordu.
Değil mi? Yani hani normal haberimiz yoktu.
Evet. Evet. Ama bizim e, çocukluk dönemlerimde doksanlı yıllarda bizim e, Evimizde babaannelerimiz, nenelerimiz yapardı. Hatta onları patlıcanlı yapardı.
Değil mi?
Patlıcanlı bulgur denirdi. Üzerine bir yoğurt katılırdı. Onun lezzetine doyum olmazdı. Hatta bir de sofranızda bugün üzüm hoşafı varsa, pekmez suyu varsa, kiren turşusu varsa yani ayrı bir özelliği vardı. Kül çöreği varsa yani her şey, herkes o zamanları doğal yaşantı yaşıyordu. Doğal ürünler yiyordu. Bugün masalarımıza gelen ürünlerin yani ne olduklarını bilemiyoruz yani.
O zaman doğal ürünler e, konusunda seni tercih edebilirler. Sen çünkü zaten doğal yaşamın içindesin.
Evet.
<laughs> Yani bir taraftan hani bunların üretimini yapıyorsun.
Evet.
E, bir şekilde e, yani Selalmaz'dan tereyağı, işte ne bileyim siyez bulguru, e, çökeleği, e, değil mi? Kesiği, her türlü ürünü e, bir şekilde yumurtası, hatta hindisi, <laughs> ne varsa tavuğu.
Evet. Hindi bu yıl yok sadece ama e, onda olan dostlarımızdan göndeririz tabii ki.
Belki önümüzdeki yıllarda olur inşallah. Önümüzdeki yıllarda olur inşallah.
İnşallah.
E, çünkü yani köy ürünlerine büyük bir dönüş var. O konuda e, durum belli yani.
Var.
Ama şu var, yıllar önce e, Selalmaz'dan, Daday'dan, işte bölgeden göçüp giden insanlar var. Orada İstanbul'da ben çoğunu e, meslek olarak şey olarak görüyorum. İşte fırıncı, işte ne bileyim hani et ekmekçi ağırlıkta.
Evet.
İşte ne bileyim hani pasta, börek işlerini falan çok iyi biliyorlar. Ee, sen de öyle bir şeyler yapabilirdin aslında ama sen baktın ki köyde üretim yapmayı tercih ettin herhalde.
Şimdi e, o yıllarda gurbete giden bizim büyüklerimiz, köylülerimiz İstanbul'da hep hamur işiyle uğraşmışlar. Yani e, hamur işiyle uğraştıkları için köyden İstanbul'a kalkıp gidenler de onların yanında mayalanmış. Yani mayalanmış derken yani işte Hasan abim filan yerde fırında hamurker, ben gideyim onun yanında çalışayım. İşte gidecek bir kapı yok. Yapacak da bir şey yok. E, hemşerilerimiz oralarda e, o dostlarımızın yanında hamur işiyle uğraştıkları için her birileri de fırıncılık, pidecilik, e, ondan sonra e, son zamanlarda su böreği imalat işleri çıktı. Oradaki kardeşlerimizin yanında iş istihdamı kurmuşlar. Tabii ki Selalmaz deyince akla hamur işi geliyor tabii ki. Onun yanında da siyez bulguru var yani.
E, ha- hamur işi mayası varsa o da siyez.
<laughs>
Yani siyez işi de var.
Evet.
Hani e, mayalı bir yerden geliyor aslında.
Evet. Aynen öyle.
Böyle de bir durum söz konusu. E, Selalmaz'ı biraz konuşmak gerekirse Selalmaz'la ilgili neler söylemek istersin? Yani köy gerçekten çok güzel bir köy. E, ben bir sefer oradaki okula gelmiştim. Yibo'ya gelmiştim. Ama Yibo şu an hala çalışıyor mu onu bilmiyorum. Ee, ama e, orada hani pazar kurulurdu. Ben hatta şunu hatırlarım çocukluğumda. Selalmaz'dan otobüsler direkt İstanbul'a giderdi. Yani Daday'a bile uğramazdı.
Evet. Şimdi doksanlı yıllarda biz çocuktuk. Tabii e, büyüklerimiz pazara giderlerdi. O zaman at vardı, ne bileyim traktörler vardı.
Hı hı.
Böyle şimdiki gibi binek araçlar yoktu. Ya işte pazar günleri olduğu zaman Selalmaz'ın pazarıydı malum. Ya biz de gideceğiz diye ağlardık. Hatta geceleri uykuda uyumazdık yani gidelim diye. Pazara gittiğimiz zaman e, ya dedemi ya babamı birisini kaybettiğimiz zaman bulma şansımız yoktu.
Pazar o kadar kalabalıktı. Yani kahvaneler doluydu. beş altı tane kahvesi vardı. Hatta e, birisini aradıkları zaman hoparlör sistemi yok o yıllarda malum. Nasıl bulurlardı? Dellal sistemi vardı. İşte Hasan Ağa'ya söylerlerdi. Davul elinde ya işte filan gez filan yere gelsin. Öyle bulurlardı. Çok kalabalıktı, gürdü. Bir hayvan pazarı vardı. Bugün Karabük'ten dahi e, gelen e, alıcılar vardı. Kastamonu'dan gelen alıcılar vardı. Çok güzel bir pazarı vardı. Tabii neslimizin e, o yıllardan sonra gurbet diye tabir ettiğimiz İstanbul ve Ankara bölgelerine ekmek kavgası için gittikleri için köyler azaldı. Azalınca da Selalmaz'da kimse kalmadı. Yani o yıllarda e, Selalmaz'da jandarma karakolu vardı. Tarım Kredi Kooperatifi vardı. Sağlık evi, sağlık ocağı vardı. Hatta doktorlar bile vardı. Yani e, ama bugün sadece Selalmaz'da bir tane yatılı ilköğretim okulu var. O da neslimizin, yine genç neslin, benim neslimin köylerde olmadığından yani birkaç sene sonra da hali hüsran yani.
Evet, önümüzdeki dönemde de.
İnşallah gurbetteki dostlarımız bizim söylediklerimize kulak asarlar da köylere gelirlerse, nüfusumuz da biraz çoğalırsa, öğrenci sayısı artarsa e, oranın ufkunu da biraz daha e, açmış oluruz yani.
Ya şimdi bu tabii yöresel ürünler ve yöresel e, yapılan çalışmalar biraz insanları, bir pandemi süreci yaşıyoruz biliyorsun.
Evet.
E, şimdi böyle durumlarda insanlar artık kalabalıklardan, kalabalık şehirlerden, o stresten uzaklaşmak, aynı zamanda hastalıktan korunmak için köylere bir akın etti yazın özellikle.
Evet.
E, Kastamonu'ya da yaklaşık yetmiş iki yetmiş dört bin kişi köylerini doldurdu aslında.
Doğru.
Hiç açılmayan kapılar açıldı.
Hı.
E, bir noktada oralarda kalma mücadelesi verdiler ve ciddi bir hareketlilik oluştu. Hatta hayvan pazarında şunu duydum. Ee, geçtiğimiz yıllarda biliyorsun İstanbul'a çok fazla hayvan gider. Buradan Devreken'den gider, Daday'dan gider, işte bölgeden çok fazla gider. Oradan bile bazıları geri gelmiş ama Kastamonu'da kurulan hayvan pazarında bir tane hayvan kalmamış.
Evet.
Hepsi satılmış. Gayet de yani hani üretici burada memnundu yani bu sene.
Satılmış. İstanbul'da e, son güne kadar satışlar biraz e, az seviyede seyrediyordu. Kastamonu'da biz Arife günü malının bittiğini duyduk. Yani kurbanlık dahi bulamadıklarını duyduk yani.
Evet, böyle de bir hani ekonomi oluşmuş.
Evet.
Gerçekten e, ciddi bir e, girdi sağlanmış. Buradan o zaman gençlere bir tavsiyede bulunmak gerekirse onları davet mi edelim, ne yapalım, gelsinler mi yoksa alıştıkları düzene devam mı etsinler, orada asgari ücrete talim mi etsinler?
Yani şimdi e, gelsinler mi derken hayat şartları artık her geçen gün zorlaşıyor. Bugün bir insanın kendisi bile e, gelmek istese eşi gelmek istemiyor. Yani onun için ben diyorum ki e, ata ocaklarını, ana ocaklarını, ata yurtlarını unutmasınlar. Oralara senede on beş gün, on gün olsa gelsinler. Yani e, bir çiviyi dahi çakmamazlık etmesinler diyorum.
Evet, biz çok teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdın, geldin Tarım Günlüğü programına renk kattın. Ee, gerçekten e, farklı konuları e, paylaştık. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Erdal Türksoy, ben sizlere teşekkür ediyorum. Buradan bizleri izleyen ekranları başındaki bütün dostlarımıza, hemşerilerimize, abilerimize, ablalarımıza kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Herkese sağlık, mutluluk ve huzur dolu günler diliyorum.
Evet, bir Tarım Günlüğü programının daha sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın.